Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınavı için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosu ile birlikteyiz. Bu dersimizde beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun altıncı bölüm isteğe bağlı sigorta hükümleri madde elli, elli bir ve elli ikinci maddeleri inceleyip arkasından da bu maddelerle ilgili e, sorulara bakıp dersimizi bu şekilde e, sonlandırmış olacağız. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Madde elli, isteğe bağlı sigorta ve şartları. İsteğe bağlı sigorta, kişilerin isteğe bağlı olarak prim ödemek suretiyle uzun vadeli sigorta kollarını ve genel sağlık sigortasına tabi olmalarını sağlayan sigortadır. İsteğe bağlı sigortalı olabilmek için Türkiye'de ikamet edenler ile Türkiye'de ikamet etmekteyken sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmamış ülkelerdeki Türk vatandaşlarından A. Bu kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmamak veya sigortalı olarak çalışmakla birlikte ay içerisinde otuz günden az çalışmak ya da tam gün çalışmamak. B. Kendi sigortalı nedeniyle aylık bağlanmamış olmak. C. on sekiz yaşını doldurmuş bulunmak. D. İsteğe bağlı sigorta talep dilekçesiyle kuruma başvuruda bulunmak şartları aranır. Madde elli bir. İsteğe bağlı sigorta başlangıcı ve sona ermesi. İsteğe bağlı sigortalık müracaatın kurum kayıtlarına intikal ettiği tarihi takip eden günden itibaren başlar. İsteğe bağlı sigorta olarak prim ödenen tarihlerde dördüncü maddeye göre sigorta olmayı gerektirecek çalışması bulunduğu tespit edilenlerin zorunlu sigortalıkla çakışan isteğe bağlı prim ödenen süreleri iptal edilerek bu süreye ilişkin ödedikleri primler ilgililere iade edilir. Ay içerisinde otuz günden az çalışan veya sekseninci madde uyarınca prim ödeme gün sayısı ay içindeki toplam çalışma saatinin dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanuna göre belirlenen günlük normal çalışma saatine bölünmesi suretiyle hesaplanan sigortaların aynı ay içerisinde isteğe bağlı sigortaya prim ödemeleri halinde prim ödenen süreler zorunlu sigortalığa ilişkin prim ödeme gün sayısına otuz günü geçmemek üzere eklenir ve eklenen bu süreler dördüncü maddenin birinci fıkrasının A bendi kapsamında sigortalık süresi olarak kabul edilir. İsteğe bağlı sigortalılık A. İsteğe bağlı sigortalı sona erdirme talebinde bulunanların primi ödenmiş e, son günü takip eden günden. B. Aylık talebinde bulunanların aylığa hak kazanmış olmak şartıyla talep tarihinden. C. Ölen sigortalının ölüm tarihinden itibaren sona erer. İsteğe bağlı sigorta primi ödenmiş süreler malulük, yaşlık ve ölüm sigortaları ile genel sağlık sigortası hükümlerinin uygulanmasında dikkate alınır ve söz konusu süreler bu maddenin üçüncü fıkrası hükmü saklı olmak üzere dördüncü maddenin birinci fıkrasının B bendi kapsamında sigortalık süresi olarak kabul edilir. Madde elli iki. İsteğe bağlı sigorta prim ve ödenmesi. İsteğe bağlı sigorta primi seksen ikinci maddeye göre belirlenen prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazancın yüzde otuz ikisidir. Bunun yüzde yirmisi malulük, yaşlık ve ölüm sigorta primi, yüzde on ikisi genel sağlık sigorta primidir.
elli birinci maddenin üçüncü fıkrasında belirtilenler için seksen ikinci maddeye göre belirlenen prime esas kazancın alt sınır ile üst sınır arasında olmak kaydıyla belirlenen günlük kazanç ve gün sayısı üzerinde malulük, yaşlılık ve ölüm sigortaları ile genel sağlık sigortası primi alınır. İsteğe bağlı sigortalı olanlar bakmakla yükümlü bulunan kişi olsa dahi altmışıncı maddenin birinci fıkrasının B bendi kapsamında genel sağlık sigortalısı sayılır ve genel sağlık sigortalısı primini de ödemekle yükümlüdürler. Yabancı ülke vatandaşlarından Türkiye'de yerleşik olma hali bir yılı doldurmadıkça genel sağlık sigortası primi alınmaz ve bu kişiler genel sağlık sigortalısı sayılmaz. Ait olduğu aydan itibaren en geç on iki ay içinde seksen dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasına göre hesaplanacak gecikme cezası ve gecikme zammıyla birlikte prim ödenmeyen süreler sigortalılık süresinden sayılmaz. Bu on iki aylık süreden sonra ödenen primler seksen dokuzuncu maddenin üçüncü fıkrasının hükümlerine göre iade edilir. İsteğe bağlı sigortalıların zorunlu sigortalılık nedeniyle prim borcunun bulunması halinde isteğe bağlı sigortaya tabi ödenen primler öncelikle zorunlu sigortalılık nedeniyle kurum olan borçlarına mahsup edilir. E, madde elli, elli bir ve elli ikinci madde hükümlerini, e, oku-, okuduktan sonra gelelim bu madde hükümleriyle ilgili sorulara. Birinci soru. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre kişilerin isteğe bağlı olarak prim ödemek suretiyle uzun vadeli sigorta kollarına ve genel sağlık sigortasına tabi olmalarını sağlayan sigortaya ne ad verilir? Arkadaşlar bakınız ne diyor? Kişilerin isteğe bağlı olarak prim ödemek suretiyle uzun vadeli sigorta kollarına ve genel sağlık sigortasına tabi olmalarını arkadaşlar isteğe bağlı sigorta adı verilir. Birinci soruda cevabımız Ceyhan. İkinci soruya bakalım. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigortalı olabilmek için ay içerisinde kaç günden az çalışmak şartı aranır? Arkadaşlar bakınız diyor ki e, isteğe bağlı sigorta olabilmek için ay içerisinde kaç günden az çalışma şartı aranır? otuz günden az çalışma şartı aranır diyoruz. Doğru cevabımız Edirne. Ya da ya da arkadaşlar e, tam gün çalışmamak şartı da aranır. Ya otuz gün ay içerisinde otuz günden az çalışmak ya da tam gün çalışmamak şartları arandığını kanun hükmü bize söylüyor. Üçüncü soru. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigortalı olabilmek için Türkiye'de ikamet edenler ile Türkiye'de ikamet etmekteyken sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmamış ülkelerdeki Türk vatandaşlarından aranan şartlardan biri değildir. A. Bu kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmamak. Evet, bu şart aranıyor. B. Sigorta olarak çalışmakla birlikte ay içerisinde yirmi günden az çalışmak. Bakınız arkadaşlar, yukarıdaki soruda ne demiştik? Ay içerisinde otuz günden az çalışmak demiştik. Burada yirmi olarak cevaplarda görüyoruz. Hayır, yirmi değil. Neymiş arkadaşlar? otuz imiş. Dolayısıyla bizden değildir diyordu. Dolayısıyla olmayan Bursa olduğunu görüyoruz. Diğerlerine bakalım. Kendi sigortalı nedeniyle aylık bağlanmamış olmak. Evet. on sekiz yaşını doldurmuş bulunmak. Evet. İsteğe bağlı sigorta talep dilekçesiyle kuruma başvuruda bulunmak. Evet. Dolayısıyla üçüncü soruda doğru cevabın Bursa olduğunu gördük. Dördüncü soru. Birinci öncül, isteğe bağlı sigortalı sona erdirme talebinde bulunanların primi ödenmiş son günü takip eden günden. iki. Aylık talebinde bulunanların aylık hak kazanmış olmak şartıyla talep tarihinden. üç. Ölen sigortalının ölüm tarihinden. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigortalının sona ermesiyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. İsteğe bağlı sigortalının sona ermesiyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İsteğe bağlı sigortanın sona erdirme talebinde bulunanların prim ödenmiş son günü takip eden günden. Evet. iki. Aylık talebinde bulunanların aylık kazanmış olmak şartıyla talep tarihinden. Evet. Ve ölen sigortalının da ölüm tarihinden e, sigortalının sona ermesi durumu söz konusudur. Dolayısıyla hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Üçü de doğrudur diyoruz. Doğru cevabımız dördüncü soruda Edirne. Beşinci soru. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigorta primi kanun ilgili maddesine göre belirlenen prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınır arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazancın yüzde kaçıdır? Arkadaşlar bakınız burada ilgili kanun maddesine göre prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prime e, esas aylık kazancın yüzde otuz ikisidir diyoruz. Doğru cevabımız Denizli. Altıncı soru. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigorta primi kanun ilgili maddesine göre belirlenen prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazanç priminin yüzde kaçı malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası primidir? Yani şunu söylüyor arkadaşlar. Tamam. Sigortalı tarafından bir üst, üstteki soruda işte sigortalı tarafından belirlenen prime e, esas aylık kazancın yüzde otuz ikisidir. Tamam mı? yüzde otuz ikisidir. Dolayısıyla bu yüzde otuz ikinin yüzde kaçı e, malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası primidir diyor. Dolayısıyla e, bu oran arkadaşlar yüzde yirmidir diyoruz. Dolayısıyla bu yüzde otuz ikinin yüzde yirmisi yüzde yirmisi arkadaşlar malulük, yaşlılık ve ölüm sigorta primlerinden ibaretmiş.
Yedinci soruya bakalım. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre isteğe bağlı sigorta primi kanun ilgili maddesine göre belirlenen primi esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prim esas aylık kazanç priminin yüzde kaçı genel sağlık sigorta primidir diyor. Yine arkadaşlar bakınız yukarıda, hatta şuraya tekrar yazalım. Bu yüzde otuz iki bizim için baz aldığımız değerdi. Beşinci soruda bunu görüyoruz. Bu yüzde otuz ikinin arkadaşlar yüzde otuz ikinin demek ki yüzde yirmisi, bunun yüzde yirmisi malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası primini ifade ediyor. Peki geri kalan bu yüzde otuz ikinin geri kalan arkadaşlar yüzde on ikilik kısmı ise genel sağlık sigortasıdır diyoruz. G S S diyelim buna da, genel sağlık sigortası primini ifade ediyor. Doğru cevabımız yedinci soruda Adana'dır diyoruz. sekizinci soruya bakalım. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre ait olduğu aydan itibaren en geç kaç ay içerisinde, en geç kaç ay içerisinde kuru kanun ilgili maddesinin ikinci fıkrasına göre hesaplanacak gecikme cezası ve gecikme zammıyla birlikte primi ödenmeyen süreler sigortalık süresinden sayılmaz diyor. Arkadaşlar ait olduğu aydan itibaren en geç on iki ay içerisinde yine kanun ilgili maddesinin ikinci fıkrasına göre hesaplanacak gecikme cezası ve gecikme zammıyla birlikte prim ödenmeyen prim ödenmeyen süreler sigortalık süresinden sayılmaz diyoruz. sekizinci soruda doğru cevabın Edirne olduğunu gördük. Bugün sizlere arkadaşlar beş bin beş yüz on sayılı sos-, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun altıncı bölüm isteğe bağlı sigorta hükümlerini ele almaya çalıştık ve bu hükümlerle ilgili soruları da çözmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.